Esfender Korkmaz, Yoksullaştıran büyüme. iki bin yirmi iki Ocak, Şubat, Mart yılın, yılın ilk çeyreğinde G S Y H'de büyüme oranı yüzde yedi virgül altı oldu. iki bin yirmi bir son çeyreğine bir önceki çeyreğe göre büyüme ise yüzde iki virgül bir oldu. Bazı ülkelerde ilk çeyrek büyüme oranı A B D'de daralma yüzde eksi sıfır altı, Hindistan'da büyüme yüzde dört virgül bir, Çin'de düşük büyüme eksi yüzde sıfır virgül dört oldu. Türkiye'de ikinci çeyrekte tarım sektöründe daralma yüzde eksi iki virgül dokuz ve inşaat sektöründe daralma yüzde eksi beş virgül dokuz oldu. En yüksek büyüme finans sektöründe yüzde yirmi altı virgül altı ve ikinci sırada hizmetler sektöründe yüzde on sekiz oldu. Sektörlerde ikinci çeyrek büyüme tarım iki virgül dokuz, sanayi yedi virgül sekiz, inşaat beş virgül dokuz, hizmet on sekiz virgül bir, finans yirmi altı virgül altı. iki bin yirmi iki ikinci çeyrekte A B D ve A B daralırken Çin düşük büyüme yaşarken Türkiye yedi virgül altı oranında yüksek büyüme sağladı. Yüksek büyümenin üç açıdan maliyeti oldu. bir. İş gücü ödemelerinin gayri safi katma değer içindeki payı düştü. iki bin yirmi bir yılının ikinci çeyreğinde iş gücü ödemelerinin payı yüzde otuz altı virgül iki iken iki bin yirmi ikide yüzde yirmi beş virgül dörde geriledi. Net işletme artığının payı ise aynı dönemler için yüzde kırk dokuz virgül ikiden yüzde elli dörde yükseldi. İş gücü ödemelerinin G S Y H içindeki payının düşmesinin nedeni bir. Ücret artışlarının enflasyonun altında kalmış olmasıdır. Gelirlerin enflasyona paralel artması için her ay artış yapılması gerekir. iki. Çalışanların gelirinde yalnızca enflasyon kadar düzeltme yapılıyor. Gerçekte ise çalışanlara büyümeden de pay verilmesi gerekiyor. Buna refah payı demek de yanlıştır. Yarattıkları büyümeden kendi paylarının verilmesi gerekir. iki. Daha da büyük sorun ikinci çeyrek büyümenin yüksek cari açığa dayalı bir büyüme olmasıdır. iki bin yirmi iki ikinci çeyrekte G S Y H iki yüz on dokuz virgül üç milyar dolar oldu. üç aylık cari açık ise on üç virgül üç milyar dolar oldu. Cari açık oranı yüzde eksi altı virgül bir demektir. Bu oran son on yılın en büyük cari açık oranıdır. Türkiye'de büyümenin yüksek olduğu yıllar cari açık oranı da yüksek olmuştur. Eğer cari açık yatırım malı ithalatından ileri gelirse potansiyel büyümeyi ve istihdamı ve ihracat potansiyelini arttırır. Ama Türkiye'de yatırım malı ithalatının toplam ithalat içinde payı Haziran iki bin yirmi iki ayında yüzde on virgül üç oldu. Bu da mevcut yatırımların amortismanı için yapılan ithalattır. Yeni yatırım ve yeni teknoloji için ithalat yapılmıyor demektir. Haziran iki bin yirmi iki ayında aramalı ve ham madde ithalatının toplam ithalat içindeki payı ise yüzde seksen iki virgül birdir. Bu demektir ki Türkiye ithalata dayalı bir büyüme yaşıyor. Cari açık dış ekonomik ilişkilerden dolayı kaybımız demektir. Kaynak ve servet çıkışı demektir. Ülke varlıklarının azalması demektir. Yatırıma dayanmayan, ithal girdiye dayanan bir büyüme, işsizlik ve yoksulluğun artması demektir. üç. Üretim ithal girdiye bağımlıdır ama ithalatın finansmanı da dış borçla yapılıyor. Dış borç maliyetleri yüksektir. Yüksek faiz, yüksek kaynak çıkışına neden oluyor. Ayrıca bu borçları net geri ödeme konumuna geldiğimizde borç mürettebatının G S Y H'ye oranı büyümeden yüksek olursa ülke fakirleşecektir. Cari açığın dış borçla finansmanı ülkenin potansiyel yoksullaşmasına neden oluyor. Esfender Korkmaz.